Nasıl video çekiyorduk? Sakın biri gelmesin. Zaten çok utanıyorum. Herkese merhaba, hoş geldiniz. Ben vlog çekmeyi unutmuşum. O yüzden yapabileceğim bir şey yok bu konuyla ilgili. Herkese merhaba, vloguma hoş geldiniz. Bugün pazartesi. Hangi pazartesi bilmiyorum. Herhangi bir pazartesi. Okuldan geldim. Şimdi bir vlog çekiyorum çünkü yarın ilk staj günüm. Ve bunun anısının kalmasını istiyorum. Şimdi size bunu tanıtacağım. Bu Garnier'in içinde Dalin var. Şaka yaptım. Makyajımı bununla temizliyorum ama konumuzun bununla hiç alakası yok. Ne yapacağımı bilemeyince bunu tuttum. Yarın sabah beşte uyanmam gerektiği ve altıda yola çıkmam gerektiği için yarın sabah bunu çekemem. O yüzden okuldan gelmişken, üstüm giyinirken zaten yarın da staja böyle gideceğim. Ee, böyleyken videoya başlıyorum. Akşam ders çalışırken de çekeriz belki. Size aldığım erikleri falan göstereyim şimdi. Gidelim. Birlikte gidelim. Sizi şöyle koyalım. Neler aldım? Hemen gösteriyorum. Üzüm aldım. yirmi liraydı bu. Ucuz mu pahalı mı hiçbir fikrim yok. Gerçekten hiç anlamıyorum böyle şeyler. dört tane erik aldım. Ee, inşallah bunlar eriktir. <laughs> Ama üç lira falan tuttu. iki buçuk lira mı üç lira mı ne? Bir de bu suyu aldım. Yemekhanede daha pahalıya geliyor diye düşündüm. Sonra hesaplama yaptım. Yemekhanede daha ucuza geliyormuş maalesef. Öyle o şekilde. Başka hiçbir şey yok. Kapatıyorum. Şimdi ayakkabılarımızı şuraya koyalım. Ceketimi görmüş müydünüz? Göstermiş miydim videonun başında bilmiyorum ama hazırsanız. İçi şöyle. <laughs> Bedenine bakalım. Tabii ki de kendime göre almışımdır. Her zamanki gibi kırk dört beden. Yarın staja da bunu giyeyim diyorum. Çok iyi değil miyim? Çok netim. Her zamanki gibi.
Erken kalkmanın verimli olduğunu tabii ki de biliyorum ama bu erkenin saat beş olduğunu ve altıda dışarı çıkılması gerektiğini hiç zannetmiyorum. Şu an yemekhaneye gidiyorum ama büyük ihtimalle yemekhane açılmadı bile. Sistem açılmamış. Ağlayacağım şimdi. Kombinim bence fena olmadı ama şalımla ceketimle alaka. Üstüm ıslanmış. Günün ilk ışıklarında dışarı çıktım diyebilirdim ama günün ilk ışıkları maalesef şu an yapay. Çünkü şu an hala gece. Neyse iyi tarafından bakarsak benden başka insanlar da var dışarıda. Birkaç kişi daha uyanmış. O değil mi? Evet.
Arkalarının fotokopisini çektim ben de. Biri artık şu inşaata dur desin. Yurda döndüm. Olup bitenleri birazdan anlatacağım. Şimdi biraz stajdan bahsedebilirim galiba. Ee, aslında ekstrem hiçbir şey olmadı. Okula gittik. Hocayla tanıştık. Çok sıcakkanlıydı zaten. İki hoca da çok sıcakkanlıydı. Öğretmenler odasında oturduk biraz. Sonra altı tane derse girdik. Zaten sabah öğlen e, iki ayrı grup giriyor. Sabah dersi on iki ellide bitiyordu. on iki otuz beşte çıkardı hatta. Erken çıkardı yani. Salı günleri altı saat staj yapacağız bu şekilde. Çocuklar çok sıcakkanlı. Hatta şuralara bir yerlere bir fotoğraf koyarım. Ee, beni koridorda görüp bir anda üstüme atladılar, sarıldılar ve ben şaşırdım. <laughs>
Hatırlamıyorum. Yeri güzel. Ulaşım bir saat falan sürüyor yaklaşık. üç, üç aktarma yapmam gerekiyor. Saat sekizde başlıyor okul. Öyle başka. Binanın içi çok güzel. Gerçekten çok güzel bir yani. Zaten biraz çekebilirim. Çektiğim yerleri koyarım.
O şekilde şu an e, her şey çok güzel. Üç ders anlatacağız dönemde. İkisini okuldaki hoca dinleyecek. Üçüncüsünü de kendi okulumuzdan süpervizörümüz gelecek. O da kim olacağı belli değil benim hala. O şekilde onu anlatacağız dersi. Dördüncü haftada, onuncu haftada ve on ikinci haftada anlatıyorlarmış genelde. Öyle yapacağız gibi görünüyor. Onun için biraz heyecanlıyım ama şu an heyecanım geçmiş durumda genel itibariyle. Öyle. Bu arada düşük bütçeli hiçbir faydası olmuyor galiba bunun. Evet, hiçbir faydası olmuyor. Işık buradan geliyor zaten. Bu arada bir şey eklemeyi unutmuşum. Çocuklar çok gürültülü. Çığlık atıyorlar. Biz, ben bugün üçüncü sınıfın dersine girdim. üç şubenin. üç şube denir değil mi? üç şubenin dersine girdim. Ee, ikileri ve dörtlere henüz girmedik. Girecek miyiz bilmiyorum. Ama gerçekten teneffüste o kadar çığlık atıyorlar, o kadar koşuyorlar, o kadar düşüyorlar ki sürekli tedirgin oluyorsunuz. Başlarına bir iş gelecek diye. Öğretmenlik içgüdüsü mü bilmiyorum. <laughs> Hmm. Öyle. Çocuk işte.
Bir bot, bir deniz parçası olamadım. Çaresiz onlara baktım, durdum. Bu da beni gönendirmedi.
Dersten çıktık da biz. Size de çok yakışmış.
Fotoğrafa geç, yeşil yeşil olur.
Tamam, orada bitiyor işte. Şimdi Yeliz'e bir şey sormam gerekiyor.
Bu arada
Bugün üçüncü sıraya oturduğunda derste, sıkıcı ötesi bir derste ne kazandın?
Tamam. Ee, öğretmen olmakla ilgili hani daha iyi bir öğretmen nasıl oluruz bunlarla ilgili bilgiler kazandım.
Bilmiyor muydun?
Bilmediğimiz yeni şeyler vardı. Çok güzel örnekler vardı falan. Bence güzel bir ders. Ben sevdim. Zevk aldım.
Bence kendini kandırıyorsun.
<laughs> Hayır, gerçekten güzeldi. Ben sevdim.
Bilseydin Çok güzel. Telefonla tabletle oynadık, uyuduk.
Uyuduk, telefona baktık, tablette resim çizdik.
Aynen. Ama bizi çekmiyorlar, farkında mısın?
<laughs>
Ne biçim
Tamam.
Selin.
Buradan dönüyoruz.